Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün 16 Eylül 2022 Keban Barajı'na sazan avına geldik. Birkaç arkadaşla beraber geldik. Onlar alabalık atacak. Kampımızı buraya kurmayacağız. Ben oltalarımı attıktan sonra onların yanına geçeceğim. Sazan oltalarımda genelde boili sistemini kullanıyorum. Tek iğneli. Kısaca bilgi vermek gerekirse. Şimdi oltalarımı attıktan sonra arkadaşların yanına geçeceğim. Bunların başına beklemeye gerek yok. Yeter ki sazan ağzına alsın. Alt olan geçtiği gibi kafa vurdukça da iğne geçmekte. Bakalım rastgele. Şimdi oltalarımı atacağım. Arkadaşlar sazan oltalarımı attım. Hepsinde küspe var. Başka bir yem kullanmadım. Boili sistemi tek iğneli. Bakalım inşallah kazasız belasız güzel bir av olur. İnşallah bu sene güzel bir sazan almak nasip olur. Bakalım tüm hobidaşlara ve bize de rastgele. Bismillah deyip avımıza devam edelim. Arkadaşlar kamp alanına geldim. Aşçımız müthiş bir melemen yaptı. Ah, kurt gibi de acıktık valla.
Vallahi acıktık abi ya. Bugün var ya.
Kahvaltıdan sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar sazan oltaları şu burunda. Çok uzak kaldım. Şu an yetişemem. Zil çaldı ama İnşallah balık takılmıştır. Neyse birazdan bakacağız artık. Nasip. Arkadaşlar zil halen çalıyor. Muhtemelen balık ucunda. Gidene kadar kopmazsa artık görüntüyü alacağız. Arkadaşlar daha yeni geldim sazan oltaların yanına. Balık kasnakla gitmiş. Evet. 1, 2, 3, 4. Yok. Kasnak duruyor. Pardon. Ama sanırım kaçmış. Şu an hiçbiri oynamıyor. Baksanıza şişi oltaları ne hale sokmuş. 1, 2, 3, 4, 5, evet. 5 tane olta sallamıştım. Toplam 3-4 kişiydik ama 5 tane sazan oltası salladık. Uzakta kaldı. Aa ucunda, halen balık ucunda. Sarı ipi görüyor musunuz? Kaldırıyor. Sarı ipi görüyor musunuz? Kaldırıyor. Evet, balığımız halen ucunda. Şimdi birlikte balığımızı çekelim. Sazanı şimdi çekeyim. Şu sarı ipte, yani şunda. Ben kaçmıştır diye düşündüm ama çok şükür kaçmamış.
Boşta mı ya?
Üstündeydi abi.
İpi çekiyordu. Ben ipi gördüm kaldırdığını.
Evet, aynı kaldırdı.
Daha yeni iki kere vurdu abi ya.
Ama şu an niye boşta gibi geliyor? Enteresan ya.
Topladım acaba abi? Aa geliyor tamam.
Ha, şu an ağırlaştı.
He, geliyor baksana.
Şu an ağırlaştı. Evet, bu sene almış olduğum ikinci sazan. Yani küspe attık yani küspeye sazan gelmiştir. Evet, sağa doğru kayıyor. Arkadaşlar sistem boili sistemi. Ben bu sistemlerde genel oltanın başında durmuyorum. Yeter ki ağzına alsın. Alt dudağına direkt geçiyor zaten. Balığımız yan yan gidiyor. Daha pes etmemiş. Sazan değil mi?
Sazan abi aynı.
Evet. Güzel bir pullu sazan.
Ey maşallah.
Allah kuzu gibi ya. Daha pes etmemiş. Ben pes etmiştir diye düşündüm. Yok. Gel bakalım. Ya daha bu saatten sonra kaçma da. Allah Allah. Oo, daha güçlü ya bu. Vallahi daha pes etmemiş. Daha. Ulan kaçtı sandım. Tam kıyıda ağzından çıktı. Maşallah.
6-7 kilosu var abi.
Güzel bir pullu sazan. Tam kıyıda şurası yırtıldı arkadaşlar.
Ya.
Oo.
Ben alıyorum abi.
Elhamdülillah.
Abi.
Güzel bir sazan da nasip oldu. Arkadaşlar sazanımız bu şekilde. Pullu sazan. Süt çıkıyor ve erkek bir sazan. Baksanıza sütse. Çok şükür. Evet. Şimdi tartalım bakalım. Sazanımız kaç kilo? Oo. Vallahi şişi yamultmuş ama ucundan çıkmamış. 6 kilo 620 gram falan arkadaşlar.
Bu sazan bugün kaçacak herhalde.
Onu alalım, yoksa onun niyeti kötü.
Ben dedim ya 6 kilo, 6-7 kilo var.
Evet. 6,5 kilo arkadaşlar. Pullu sazan. Videoyu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tüm hobidaşlara bize de rastgele.